Merhaba arkadaşlar, gamersturk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor ikinin sonunda yepyeni bir betası çıktı arkadaşlar. Hello Neighbor ikinin çıkış tarihi altı Aralık iki bin yirmi iki olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani bayağı bir süre var ama bu süre içerisinde bazı betalar sunacaklarını söylediler. Oyun şu anda ön satışa sunuldu. Ön satıştan alabilirsiniz. İki tane sürümü var. Biri normal, bir tane de Deluxe Edition arkadaşlar. İkisinin arasındaki fark şu: en pahalı olan da tüm betalara ulaşabiliyorsunuz ama öbüründe sadece sınırlı sayıdaki betalara ulaşabiliyorsunuz. Haberiniz ola. Şimdi merak ediyorum, uzun zamandır oyunla alakalı bir geliştirme yapmıyorlar. Bu arada Türkçe var mı? Yok. Türkçe dilini eklememişler. Tüh. Uzun zamandır oyunla alakalı bir bilgi yoktu ve sonunda bir beta yayınlandı. Ana sayfa tasarımı bu şekilde ve beta versiyon sıfır nokta sıfır olarak gözüküyor. Tabii ki de bu betanın sürümleri artacak. İlk oyunun geliştirme sürecini bilenler bilir. Neredeyse bir yıl falan, bir iki yıl falan sürmüştü arkadaşlar. İşte alfa bir çıkmıştı, ondan sonra alfa iki, alfa üç, beta bir, beta iki, beta üç olarak da gitmişti. Büyük ihtimalle Hello Neighbor ikide için de öyle olacak. Daha sonrasında da tam sürümü yıl sonunda Aralık ayında çıkmış olacak. Evet, New Game diyerek bir bakalım. Bugün bir ön inceleme yapıyoruz. Oyuna şu ana kadar hiç girmedim, bakmadım bile. Sizle birlikte ilk defa gireceğim. Daha sonrasında tam oynanış bitirme videoları da gelecek. Evet. Oo, bizim gazeteci reis yine iş başında. Oo, bir yerlere giriyoruz. Kaçak kaçak. Biliyorsunuz bu karakterimiz gazeteci. Kaybolan çocuklarla alakalı araştırma yapıyor arkadaşlar. Allah. Aha, foto makinesi. Uy. Az daha var ya. Az daha. <laughs> Bu arada foto fotoğraf makinemiz yukarıda kaldı. Oyunu. Aa, o ne ya? Saat. O ne? Küçük gerçek çocuk mu? Hayır. Korkuluk. Küçük çocuk korkuluğu. Burada bize bir şey söylüyor. Neymiş? Aha. Biliyorsunuz öbür betalarda oynadığımız bir karga Wilson dediğimiz bir eleman vardı. Onu gösteren bir şey. Bu eleman çocukları kaçırıyor. Arkadaşlar bu karga tipli eleman. Şimdi ne diyor? Aha. Şimdi kargaya bir tuzak hazırlamışız. Karganın fotoğrafını çekmemiz için şöyle küçük bir çocuk korkuluğu hazırlamışız. Karga bunu yakalamaya geldiğinde biz de bunun fotoğrafını çekecekmişiz. Güzel. Güzel mantık. Okey. Kapımız kilitli. Etrafa bakalım. Şimdi fotoğraf makinemizi geri almamız lazım. Buralarda bir şey yok. Bu arada grafikler bayağı güzel olmuş. on numara beş yıldız olmuş. Çok beğendim. Ha, burada oyunu anlatıyor herhalde. Burada anahtar var. Anahtar al. Tamam. Oyunu tanıttıkları küçük bir nokta olmuş ha. Tamam, açalım abi. Mekaniklerini gösteriyor oyunun. Aynen öyle. Eğilmeyi gösterdi şimdi. Şimdi tırmanmayı mı gösteriyor? Wow. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi buradan yine bir tırmanma efekti. Evet. Camım, camımızı açalım.
E'ye basılı tutmamız gerekiyormuş. Buradan atladık ve makinemizi aldık. Whee! Evet, fotoğraf makinemiz bu şekilde gözüküyor. Lan dur. Makineyi düşürdüm. Alayım. Şimdi buradan fotoğraf çek. Aa! Çektik. Ben çek. Bu arada otomatik çekti. Ben bir şeyle mi? Aa! Aha, yakaladık. Bakalım. Oğlum dur lan bek. Yak lan ne oluyor? Kaç! Hala geliyor. Makineden çıkamadım. Kapıyı kırdı. Oh no. Ee, kapıyı kırdı sonra niye içeri girmedi? Merhaba. Merhaba. Aha. O ne öyle? Oo! Yalnız o Wilson'du. Wilson'un aracı değil miydi? Wilson'un aracıydı. Tek gözlü farından anladım. O reis sen ne kahve içi, kahve seven bir arkadaşımız bu arada. Evet, Wilson'un bulunduğu mahalleye gidiyoruz şu anda. Bu arada bir şey değil mi? Çok güzel olmuş. Ama tabii ufak tefek hatalar var. Ee, o kargaların yakalama animasyonunda bir sıkıntı vardı. Fark ettiyseniz şöyle duruyordu. Animasyonda bir bozukluk olmuş. Evet, Veron Krobus'a geri geldik. Şimdi burada kayıp çocuk ilanları. Eğer aa polisler. Baba baba. O da kahve içiyor. Büyük ihtimalle kayıp olan çocuklarla alakalı bir... Aa, bu ne? Bu kim? Bir de şöyle bir olay var. İlk oyunda biliyorsunuz sadece Wilson'da biz vardık. Bu oyunda birçok karakter var. Fark ettiyseniz şu ana kadar üç tane dört tane karakter gördük. Aa, burası bizim evimiz mi? Aa evet. Müze. Aa, burası bizim çalışma yerimiz. Güzel. Burada şunu fark ettim. Mahalledeki tüm evler sanırsam aktif. Bakın buraya da girebiliyoruz. Burası da var. Şurada bazı binalar var. Şurada bakın polislerin olduğu evler var. Biz ilk önce burayı mı açacağız? Ama kapalı bura. Kayıp olan çocukların ilanları. Aga be. Arkadaşlar. İlk oyun. Buradaki sahneyi e, Alfa bir buçukta görmüştük hatırlarsınız. Oyun burada bitmişti. Biri bizim kapımızı çalmıştı.
Böyle iyi yazısı geliyor. Niye geliyor ki? Allah Allah. Bu ne? Aha. Burada da şey var. Ee, tüm kayıp çocukların ortak noktası Wilson'u işaret ediyor. Yani Wilson'un evi de şu mu? Galiba. Biz sanırsam şuradayız. Karşımızdaki müze, köşedeki pastane tarzı yer. Sokağın sonuna doğru gideceğiz. Bu arada burayı açamadık. Daha sonra mı açacağız acaba? Şurada simitçi tarzı bir yer var. Değil mi? Simitçiye benziyor. Aynen, simitçi yapmışlar. Lan! Yakalandık. Ne oluyor? E yakalandık. He. Ne yapıyor oğlum, ne oluyor? Tamam. Bizim oraya ilerletmiyor. Daha sonra gideceğiz büyük ihtimalle. Tamam. Olur. O zaman polisin olduğu eve gireceğiz. E, polisler buradaydı. Nereye gittiler? Polis aracı. Kapı kilitli. Büyük ihtimalle buraya gireceğiz. Aha. Vallahi girdik. E, burada polis var. Ha, anahtar var poliste. Polis aracının anahtarı mı acaba? Aldım ki. Aldım ki, anahtarı aldım. Bende duruyor mu? Hayır, anahtarı geri aldı. Demek ki çaktırmadan alacağız. Arabanın anahtarı o. Şşş, sakin ol. Sakin ol. Ay gördü gördü gördü. Tamam çıkıyorum çıkıyorum, gelme tamam. Lütfen. E şimdi Wilson yerine bu mu var? Aha, aldım ki aldım ki aldım ki. Bay bay. <laughs> Tamam. Anahtarı aldık. Aracın anahtarı büyük ihtimalle. Dur bakalım. Ya Wilson bitti, bir de bu çıktı he. Aç. Ne var arabada? Aa, siren sesi. Tamam, bunun dikkatini dağıtıyoruz bu şekilde. Biz bu sırada da içeri giriyoruz. Ah, kapı açılıyor. Çabuk çabuk çabuk. Aç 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 aç. Gelecek gel. Lan oğlum dur dur, açılmadı dur. Tamam, içerideyiz.
Elimde anahtar kaldı hocam. Aha. Bu ne? Aa. Bu arada polis içeri girdi. Ve buradaki şey karga kostümü var. Bu da bir kanıt. Zaten kanıt olarak koymuşlar buraya. Açılmıyor değil mi kapı? Aa, crowbar. Aldım hocam. Tamam, crowbar'ımız var artık. Bir daha buradan mı gireceğiz? Yok, oradan gitmeyeceğiz. Şuradan gideceğiz galiba. Evet evet buradan gideceğiz. Açalım. Aç hocam. Güzelce şöyle. Şu an oyun çok hoşuma gitti. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Ve devamı için mutlaka like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Tam oynanışı sonraki gün gelecek. Şu an ön bakış yapıyor. Aa, bir dakika. Bu mezar yoksa şey mi? Çocuğun mezarı. <gasps> Bu kız. Hatırlıyorsunuz mu? Hello Neighbor e, saklambaç oynamıştık ve orada kardeşi şu değil, bu değildi ya, öbürüydü. Şu kardeşi arkadaşlar bunu yüksek bir yerden ittirdiği için Wilson çocuğunu kaybediyordu ve sonrasında evin bahçesini gömüyordu. Ona gönderme var burada küçük bir şeye. Şimdi crowbar'ımız var, artık burayı açabiliriz herhalde. Al abi. Tamam. İçerideyiz. Kamera sistemi. E, kamera sistemini ne yapacağız? Alalım, yerimizde dursun. Ne işimize yarayacak bilmiyorum ama. Şimdilik dursun bunlar ya. Kamera olayına sonra bakarız. Şimdi ya şuraya gideceğiz ya da buraya gireceğiz. Buraya mı gireceğiz? Yok. Ay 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 buraya götürtmüyor. Tamam kargıcım, kızma. Oraya gidemiyoruz. Ne yapacağız o zaman? O odada kaçırdığım bir nokta. Aa, yukarısı var bu arada. Bir dakika, yukarıya da çıkacağım. Burada kaçırdığım bir nokta var mı diye bakıyorum da yok. Normal. Eşyalarla dolu bir yer. Şuranın yukarısını merak ediyorum. Aa, burası yıkılmış. Zıpla. Tamam. Zıpladık. Uyduya antene çıkıyor bura. Bu mu yani? Oy, manzaraya gel. Aa, bu çukur devasa çukur. Şey ilk oyunda da vardı. Bu seferki mahalle küçük ama.
Bir yandan ilk oyunu da düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü ilk oyunla bağlantısı var mı yok mu onu da anlamamız lazım. Oyunda güzel bir hikaye oluşturup, oluşturmuş olabilirler. Şimdi o zaman aa, o zaman kamerayla bir şey yapacağız. E, bu kamerayı nereye koyacağım? Böyle mi bakıyoruz? He, dur bir dakika. Büyük ihtimalle alalım bunu. Üst tarafa takacağız ki karşıyı görebilelim. O yüzden buraya yapmışlar diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, bakalım. Öyle mi? Aa biz. <laughs> Sen kamerayla alakalı bir şey yapmayacağız. Şöyle bir gidelim. Aa bir dakika, yatağım var. Abi uyumamız lazımmış. Aga be. Kapı açık uyuduk bu arada. <laughs> Artık kim girer kim şey yapar. Saat sekiz sıfır üç. Sabahın köründe uyandık. Tamam, sabah oldu. Şimdi eve gidebiliyoruz herhalde artık. Değil mi? Aha! Reis bey, işte o geldi. Wilson. sekiz yirmi üç. Tamam. Wilson babaya geri döndük. Ya bunlar bize sanırsam ipucu veriyor ama ipucuyu o şekilde göremiyoruz. Saat gösteriyor ama saate bir bakamıyorum. Tamam, artık bu tarafı... Aa bir dakika, şuraya yürüyebiliyor muyum? Pastaneye. Pastanede biri var ama. Kim bu? Aa, bu da yeni bir karakter. Oyunda birden fazla karakter olacağını söylüyorlardı da. Bir de böyle bir karakterimiz var. Bunlar aha anahtar. Simitten anahtar. Yeşil anahtarla açılıyor. Ee kanka. Lan dur. Oğlum tamam, niye kızıyorsun? Oo, sıkıntı büyük. Bir yeşil anahtar bulacağız. Anahtarı bulduktan sonra bir de bununla uğraşacağız. Mutfağa girdim öylece de. Burada bir yerde anahtarı bulacağız. Neler varmış bakalım. Tarif kitabı. Kruvasan nasıl yapılır? Aha bu. Tamam, ihtiyacım olan bu. Şimdi burada zil olduğuna... Aha. Güzel mantık. Dur. Çalacak şimdi. Saat çalacak. Ona gidecek. E, çalmadı. E. Niye çalmadı?
Kanka. E. Oğlum saatin çalması lazım. Crowbar'la kapatılan bir yer var. Saat çalsa iyi olacak da. Burada pişirmeye hazır kruvasanlar var. Üst katı var bu arada binanın. Ee, burada ne var? Böyle bir yer var. Yatak. Yatağı da buradaymış bu arada. Adam geldi. Kapatamıyoruz mu? Saklanamıyor muyum? Camdan kaçamıyorum. Aha zil çaldı. Zil diyorum. La oğlum bak git. <laughs> Bug'ı soktum. E kanka bir pes eder misin artık? Oğlum burası niye açıldı? Hayır. Aa gitti. Saate gitti büyük ihtimalle. Atla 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 atla. Oh no. Ah kaçırdık. Tamam saat çalıyormuşum. Ben de saat çalmıyor diye şey yaptım. Saati tekrar kuralım o zaman. Tamam. Çalsın, içeri girelim. O simitten yapılma anahtarı alacağız. Büyük ihtimalle bu girişte bir işimize yarayacak da. Keşke çalsa. Şuradan açabiliyor muyum? Cam Camdan açamıyor muyum? Açamıyorum. Bunu iyi düşünmüşler. Bu arada oyunun gizem videosu, e, tam oynanış videosu, sonrasında işte modlanmış olan versiyonlar hepsi sonraki günlerde gelecek arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ilk önce oyun çıkar çıkmaz şöyle bir ön incelemesine bakıyoruz. Ne var ne yok diye. E Kaç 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 kaç. Tamam, anahtarı aldık. Peki bu anahtarla nereye açacağız? Bir de bunu bulmamız lazım. Bu kocaman bir anahtarımız var. Müzeyle alakalısı mı var yoksa üst katta bir yer mi var? Neyse şuraya bakalım. Evet, burası kapalı abi. İçeri girmenin yolunu bulmalıyız. Bu anahtar benim bir işime yarayacak mı? Aa, burada çık- çıkış yolu var. Aa, ağlama sesleri geliyor. Dur kanka, geleceğim. Ağlama. Benim içeri girmenin yolunu bulmalıyız. Nasıl bulacağız? Aa, şurada bir yer varmış. Tamam. Buradan çatıya çıkıyoruz. Balkonu var. Açılmıyor. Cam var. Açılmıyor. Şuradan yukarı çıkacağız büyük ihtimalle. Tamam. Buradan da yukarı galiba. İyice bir yukarı tepeye çıktık. Zirvedeyiz. Şimdi. Aha, cam. Ay, girmiyor buradan. Çocuk sesleri geliyor. Bak, kaçırılan çocuklar burada mı yoksa? Akşam akşam bir yerden girmeye çalışıyorum. Aha, bir dakika, buldum. Aha, vallahi buldum. Aha, içerideyiz. Gerçekten içerideyiz. Merhaba. Aa, bir dakika. Bununla mı açıyor? Aa, yok. Anahtar bu mu yoksa? Şehrin anahtarı mı? Aa, müzeyi gösteriyor. Tamam. Tamam tamam. Şu an buraya bakmayacağız. İlk önce şehre gitme, e, şehrin anahtarının bulunduğu müzeye, yani belediye binası büyük ihtimalle. Müze dediğime bakmayın. Belediye binasına gitmemiz lazım. Lan oğlum, ben buraya girdim de bir daha nasıl çıkacağım? Ha. Tamam. Buradan kısa yol açtık. Bir de şuraya da bakalım. Daha sonra bu ilk videonun burada sonuna gelelim. Sonraki bölümde geri kalan yerlere de bakacağız. Hemen hızlıca, çok fazla uzun tutmadan size oyunu hızlıca göstermek istiyorum.
Tamam, belediyeye geldik. Belediye gibi mi? Lan o ne lan? Lan! Kuçu kuçu. Öbür alfada şey vardı, kedi vardı. Burada buraya da köpek koymuşlar. Ama çok tatlış yapmışlar. Aha, şehrin anahtarı. Almamız lazım onu. Aldım. Ne haber lan? Kerata. Peki buraya açılıyor mu? İçeri giriliyor mu? Kim var burada? Aa! Belediye başkanıymış bu. Gördüğümüz şey. Lan hoş. Tamam. Öbür karakterimiz de burada. Belediye başkanıymış. Ben de dedim bu şapkalı eleman kim? Anahtarımızı aldık. Ee, büyük ihtimalle girişi bu anahtarla yapacağız. Wilson'un evine. Buraya ev mi müze mi o da ayrı bir konu da. Ama Wilson burada. Aa, kısa yol kapanmış. Tekrar çıkacağız. Şurayı da açayım hemen hızlıca. Tamam, giriş yerini öğrendim bu arada. Açalım abi. Evet, içerideyiz. Aha burada. Reis! Kanka tüm oyunlarını oynadım. Dur. Aa bir dakika, anahtarlar gidiyor mu? Aa, anahtarlar gitmiyormuş. Korktum lan. Anahtarları alacak elimden diye. Neyse tamam. O zaman bu videoluk burada kalalım. Kısa bir ön inceleme yapmış olalım arkadaşlar. Ee, tam oynanış videosu da gelecek. Tabii ki de beklemek istemiyorsanız hızlıca like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Sizin de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Bu oyunun vallahi her şeyini araştıracağız arkadaşlar. Hikayesini araştıracağız. Gizemlerini araştıracağız. Daha sonra modlarını, harita dışına çıkmayı hepsini yapacağız. Tabii ki de yavaş yavaş şu an ilk ön incelememizi yapmış olduk. Daha sonraki bölümümüzde hikayeyi, yani ilk betayı bitirmiş olacağız. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.